Allah nazarlardan korusun.
Adana Kayışlı bölgesinde PLAGOT 11 şeftalimizde yaptığımız uygulamaların neticesinde denetime geldik. Şu anda elhamdülillah çok şükür mükemmel bir gelişme. Burada işte İbrahim Keklik Bey'in bahçesindeyiz. İbrahim Bey selamünaleyküm.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Her zamanki söylediğimiz gibi ne yapıyoruz? Hasatın sonunda gelip yaptığımız uygulamaların neticesini üreticinin direkt ağzından dinleyip üreticilere aktarıyoruz.
Evet.
Şimdiden bereketli olsun, hayırlı hasat olsun. Abi şu anda kendi elinden topladığım bu meyveler bugün itibariyle kalibre ile ilgili bir sıkıntın oldu mu?
Hayır, olmadı. Çok güzel.
Ne yaptık? Geçen seneden biz tanışmıştık, başladık.
Evet, Evet.
Golden S uyguladın.
Evet.
Artı Safyos'un uyguladınız.
Uyguladık, evet.
Bir de yapraktan ürünleri uyguladınız.
Evet.
Şu an gelişmeler harika.
Çok harika. Çok mükemmel.
Bir de bu yıl hava şartları gerçekten serin gitti.
Biraz serin gitti.
Yani bakın şu an bile havaya böyle baktığımız zaman üstümüz bulutlu.
Evet.
Tonajla ilgili, kalibre ile ilgili herhangi bir sıkıntı yok.
Evet, çok mükemmel. Sağ ol Zahir abicim.
Ben bu adamı ben vuracağım.
Şu malların güzelliğine bakın.
Elhamdülillah abi. Elhamdülillah hepsi maşallah.
Bakın bakın. Evet,
Maşallah hepsi güzel.
evet.
Yani biz deriz ya böyle tablo, resim tablosu gibi.
Evet.
Elhamdülillah. Abi bugün yine de şu anda birinci hasatı yapıyorsunuz.
İlk hasatımızı yaptık.
İlk hasatı yaptınız ama bunun hemen akabinde bir gün sonra çok bol suyla ürünleri tekrardan damlamayla uygulayacaksınız. Ve bir de şunu söyleyeceğim. Bakın şu damlamalarımızı en az bir yarım metre 60 santim daha sağa sola açıp bol suyla vereceksiniz.
Biraz daha açıyoruz, biraz daha Evet abicim.
Ürünlerimizde zaten gördünüz.
İlginize, alakanıza çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, eyvallah.
Yani inanın ben ilk kez böyle bir renkli, harika bir şeftali görüyorum. Allah herkese nasip etsin.
Amin, amin abim cümlemize.
Zahir Bey gerçekten çok değerli bir mühendisimiz.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Onların uygulamasıyla bu hale getirdik.
Eyvallah. Bir de bu ağaçlar bu sene bayağı bir sarıydı uygulamada.
Evet, sarıydı evet. Biraz yağmurdan dolayı çok fazla aşırı derecede bir yağmur yağdı.
Evet.
Ama şu an için uygulamamız çok başarılı oldu. Allah sizleri eksik etmesin.
Allah razı olsun, bereketli olsun inşallah abim.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Hayırlı fiyatlar diliyorum inşallah.
Cümlemize inşallah.
Eyvallah, kolay gelsin.
Bu hani bir de bu.